Herkese merhaba. Bu haftaki konumuz hiyerarşi. Hiyerarşiyi konuşacağız. Konuşmaya başlamadan önce bir ses verelim. Çünkü konu sesin en uzak noktasına kadar ulaşabilmeli. Evet. Gezegenimizde ve krallıklarda hiyerarşiden çok sık bahsediliyor. Okült hiyerarşi deniliyor, spiritüel hiyerarşi deniliyor. İşte e, dünya hiyerarşisi deniliyor, solar logosun hiyerarşisi deniliyor, işte kozmik astral hiyerarşisi deniliyor. Ama bu hiyerarşi ile ilgili e, derli toplu, objektif, net kaynağı olan ve başka bir yerle entegre olabilecek bir bilgi e, tam verilmediğini e, fark etmiştim uzun bir süredir. Konu çok derin olduğu için e, konuşmacıyı da aşan kısımları var. Zaten hayat boyu süren bir eğitim hiyerarşiyi anlamak. Çünkü hiyerarşi dediğimiz an e, gezegen hiyerarşisiyle başlıyoruz. E, üstadlarla başlıyoruz. Reylerle, rey enerjileriyle başlıyoruz. Dolayısıyla gezegenlerle devam ediyor. Dolayısıyla hemen hemen her şeyi idare eden bir e, sistemden bahsediyoruz hiyerarşi dediğimizde. Bu da kolay bir konu değil e, bunu anlatabilmek ama en azından bir ortak anlayış inşa etmek için hiyerarşi nedir? E, buradan başlayacağız. Kaynak Master D K ve Alice A. Bailey'nin çalışmalarından geliyor. Lucistras'ın ya da yirmi dört kitaplık ezoterik felsefe serisinden geliyor. Buna yaşlanmayan bilgelik, Ageless Wisdom deniliyor ve Blavatsky'den sonraki hiyerarşinin aktarımı olarak e, takip ediyoruz. Çünkü e, Mahatmalar ya da Arhatlar Blavatsky ile çalışmaya başladı. Blavatsky ilk dağıtımı yaptı. Kadın dağıtımına başladı zaten. E, bin sekiz yüz yetmiş beşe yetmiş beşte e, gizli doktrinle birlikte başlayan dağıtım Alice A. Bailey ile devam etti. Alice A. Bailey e, dünya insanlığının ikinci inisiyasyonu hazırlayacak bilgileri verdi. Sonra da Helena Roerich de bu bilgileri devam etti. Master Morya ile çalıştı ama şimdi arhatlar diyoruz, Mahatma diyoruz, masterlar diyoruz, üstadlar diyoruz, inisiyeler diyoruz, disciple'lar diyoruz. Yani bunlar böyle birer afaki ya da işte bu konuşmacıya göre, öteki konuşmacıya göre değişecek şeyler değil. Ee, hiyerarşi dediğimizde e, insanlığın gelişimi için e, doğmuş ve tekrar doğan e, bütün herkesi kastediyoruz. Yani inisiyeler, e, Öğrenciler, disciple'lar, e, disciple'ı mürit diye çevirmek istemediğim için öğrenci diyorum. İnisiye inisiye olarak geçiyor zaten. Bütün veliler, aydınlar, birçoğu felsefede ileri gitmiş olan insanlar e, inisiye olarak geliyorlar. Bu hayatta öyle bir eksiklik olduğunu görünce tekrar geliyorlar ve gidiyorlar. E, hiyerarşi, gezegen hiyerarşisi üzerinde duruyoruz. Yani Solar Logos'un kendi hiyerarşisi bizi e, aşan bir konu şu aşamada. Çünkü Solar Logos'un hiyerarşisini konuştuğumuzda e, Solar Logos'un bedenindeki dünya e, planet hiyerarşilerini konuşmamız lazım. Çünkü e, güneş ve güneşin etrafında dönen e, gezegenler var. O gezegenlerle birlikte güneş bir dışsal bir form oluşturuyor kendine. O onun kendi hiyerarşisi. E, dolayısıyla büyük gezegen hiyerarşilerinden oluşuyor. Biz şu anda kendi gezegenimizin hiyerarşisiyle ilgileniyoruz. Ama hiçbir şey birbirinden kopuk olmadığı için bu e, ilk giriş resminde de gördüğünüz gibi e, Solar Logos'un etrafında e, birlikte hareket eden, birlikte inisiye olan büyük inisiye grupları var. E, hiyerarşinin reylerle e, ilintili, yani reylerin bir araya gelmesi ve birbiriyle arasındaki ilişki. Bunu anlamak yollu, yoldaki insan için çok önemli. Yani çünkü bu size bir anlayış anahtarları veriyor. Bunları anladıktan sonra karşınıza başka bir diyagram geldiğinde, birisi bir şeyden bahsettiğinde buradaki veriyi almaya başlıyorsunuz. Çünkü insanlar, özellikle inisiyeler, reylerine göre enkarne oluyorlar. Disciple'lar da öyle. Yani siz bir reyin ya da bir ışının etrafında, rey demek ışın demek. E, yedi ışın var. Yedi ışının etrafında monadınızın ışını var, e, ruhunuzun ışını var, bir de kişiliğinizin ışını var. Aslında insan üzerinde çalışan beşli bir ışın sistemi var. Yani bu şu demek, bir kişi eğer inisiye olmuşsa, inisiyelik yolunda ilerliyorsa beş ana ışının etkilerini gösteriyor kendi üzerinde demek. Bir kişinin ruh ışını, ikincisi de kişinin personality denilen kişilik ışını. Aslında bu iki ışın genelde değerlendiriliyor. İşte mesela diyelim ki birden yediye kadar bir ışın var. Genelde ilk üç ray sizin ruhunuzun ana işiyle ilgili olan seçtiği ray'i gösteriyor. Bu birinci ray. Yani ray'lere çok girmek istemiyorum. O bambaşka bir konu. Ama ray'lere girmeden de hiyerarşiyi anlatmak çok kolay olmuyor. O yüzden birazcık da oraya değiniyorum. Ama hiyerarşiyi, hiyerarşiyi ray'lerden ayrılamadığı için genelde renklerle ifade ediliyor. Birden, yani kırmızıdan başlayıp viyolete kadar giden bir renk var ama bu renkler birbirleriyle böyle net bir şekilde ayrılmış renkler değil. Güneş sistemimizin de aynı şekilde ray'leri var. Yani şu anda ikinci güneş sistemi içinde olduğumuz biliniyor kaynaklarda. Dolayısıyla şu anda ikinci ray'de bu güneş sistemi. Bu ne demek? Güneşe gelip bütün ışıklar güneşin ana ray'inin altından dağılıp yedi parçaya ayrılıyor demek. Güneşimiz şu an ikinci ray'de. İkinci ray mavi ve oğulla alakalı ray'ler. Dolayısıyla yani sevgi enerjisiyle alakalı ray'ler.
Şimdi sevgi enerjisiyle alakalı dedim ya, sevgi hepsinde tabii ki var ama daha çok anlamında, bilgelik ve sevgi anlamında söylüyorum bunu. Ee, evet, yavaş yavaş başlayalım. Ee, konu, konunun kökü çok derinlere dayanıyor. Ama e, üzerine çalışmamız lazım. Bakın mesela bu görselde bile e, birden iki, üç, dört, beş, altı, yediye başlıyor. Ve e, yukarıda da görüyoruz. E, yediye yedi, yediye iki, yediye beş gibi e, aşramlar var. E, dolayısıyla yani birinci rey, ikinci rey, bunların da etrafında küçük aşramlar var. Yani mesela birinci aşram ama birinci aşrama üç gibi. İşte burada bu çift rakamlar sizin ruhunuzun ve kişiliğinizin reylerini gösteriyor. Bunu öyle anlayacağız. Mesela ben diyelim ki yedinci reyde şu anda bir ruh e, yok. Daha çok bir, iki, üç, dörde kadar şu anda var ama dört bile şu an için fazla. dört iki bin yirmi beşten sonra inecek e, daha yüksek ruhların e, R'yi diyelim şu aşamada öyle bırakalım. Ama diyelim ki mesela bir, iki, üçten birisisiniz. Şimdi R'ler ne anlama geliyor bilmediğiniz için bir, iki, üç deyince bir şey ifade etmeyecek ama bunu ileride konuşacağız. Birinci aşramın etrafında bakın diğer aşramlar da var. İşte işin anahtarı bu. Çünkü böyle gördüğünüzde bizim gezegen üzerine çıkmamız lazım. Yani bu gezegen bizi besliyor, e, belli koşullara getiriyor ama gizemler gezegenin üzerinde gizemler. Peki ben bu gezegenin üzerinden nasıl çıkacağım? Bir metoda ihtiyacım var, bir yaklaşıma ihtiyacım var. Ve bu yaklaşım subjektif olmamalı. Senden bana göre, ondan ona göre değişmemeli. Şimdi mesela bunlar özdeşleşilecek ya da böyle sabit ana mantar panosu üzerinde evet bu bir, bu iki, bu üç değil. Bunlar bir arkadaki realiteyi oluşturan ve e, işte fonksiyonlaştıran şeyler. E, tabii bir kuvvet var, bir de güç var. Bu iki ayrımı da yapmak gerekiyor. Yani İngilizcesi force'lar var, bir de power var. Ama bunlar reylerle çok alakalı konular. E, yani şunun üzerinde bile bir mandala gibi, mandala gibi meditasyon yapabilirsiniz. Mandala demek bir e, bütünün e, part, iki boyut üzerine ifade edilmiş hali. Genelde Budistler bunu çalışıyorlar mandalayı ama mandala bir çizim ya da bir şey değil. Mandala e, birimlerin bir araya gelip oluşturduğu bir bütün fonksiyon anlamına geliyor. Yani düşünün mesela konuşmacıdan yirmi tane var. Ben benim gibi ya da sizin gibi hep birlikte oluşturduğumuz bir mandala var. Mesela ne olsun bu mandala? Diyelim ki İstanbul mandalası. İstanbul mandalasında neler var? Birisi metrobüsleri sürüyor, değil mi? Evet, metrobüsleri buraya yerleştirdim. Biri de metroyu sürüyor. Onu da oraya yerleştirdim. E birisi bunları kontrol ediyor. Onu da oraya yerleştirdim. Dolayısıyla siz öyle bir şey yerleştiriyorsunuz ki o sistemin üzerine bütün yöneticiler, şunlar bunlar hepsi orada var ve Siz o görselle onları oraya yerleştirdiğiniz için oraya bakan kişi de arkasındaki görseli alıyor. O görsele bağlı olan varlıkları alıyor. Dolayısıyla bir etkileşim hali kuruluyor. Yani bu görseller de böyle. Yani altıncı ray ne demek? altıncı ray ne? Mesela altıya ikiler, altıya birler gibi. Ama bunlar e, daha çok öğrencilikle inisiye arasındaki konular, inisiyeyi ilgilendiren konular. Ama tabii ki e, bu bilgilerle ne kadar fazla çalışmaya başlarsak o kadar fazla görüyoruz. Çünkü ray demek gezegen demek. Gezegen demek gezegen logosu demek. Gezegen logosu demek. Solar logosu demek. Onun arasındaki bütün hiyerarşiler demek. Yani bu sizin gezegenin üzerine çıkacağınız ve diğer bilgilerle de entegre olacağınız bir şey. Bunları çalışmak. Ee, bireysel nedenselliğinizden daha yukarı çıkıyorsunuz. Artık yani işte ben kendi ray'imi bilsem ne olacak? Yani beş tane ray enerjiniz var. Bir fizik. Bunlara e, physical make-up deniliyor. Yani fiziksel bedeni oluşturan e, bile, bile bileşimler, bileşenler deniliyor bir yerde. Çünkü işte mesela fiziksel bedenimin de bir ray'i var. Mesela bu beden daha atik, daha hızlı bir beden. Dolayısıyla bunun sinir sistemi, yani bunun eterik bedeninin de bir ray'i var. Çünkü eterik bedeninin ray'i demek, beyninin de beyi demek. Zihinsel beyni de bir şekilde gösteriyor. Çünkü neyse sanki konu ray, ray'leri daha çok konuşuyormuşuz gibi geliyor ama ray'ler için başka bir konuşma yapacağız. Buradan ilerleyelim. Şimdi ileride daha iyi anlayacağız. Ee, slide'da e, ilerleyelim de öyle konuşalım peki. Çünkü konu biraz derin. Evet şimdi e, ama benim görselim burada, bunu alt tarafa çekmem gerekecek sanırım. Nasıl yapacağız onu? Evet, onun bir yolunu bulmam lazım. Peki şimdi şu soldaki e, şeye bakalım bir defa. E, çizime bakalım. Üzerine konuşacağımız şey zaten burada. Arkadaşlar bu bizim Planetary Hierarchy of the Earth Scheme. E, küreler halinde Satürn'de başlayan bir evrim e, evrim hareketi var. Bunlara chainler ya da zincirler ya da e, scheme'ler deniliyor. E, bu da ezoterik astrolojinin daha üst bir konusu. E, kolay anlaşılabilir bir konu değil ama şu anda biz dördüncü aşamadayız dünya gelişimi olarak. Bizden bir önceki aşama ay aşamasıydı. İlk olarak da Satürn'le başladı. Her bir küre bir aşamaya gidince hepsi bir aşağıya kayıyor. Dolayısıyla biz şu anda en alttayız ve oradan bir sonrakine kayacağız. Bizim bir gerimizdeki dünyanın olduğu yere kayacak. Dünyanın olduğu yer bir yukarı kayacak gibi. Dolayısıyla bir önceki zincirde yapılan, üretilen formlar bir sonrakinde kullanılıyor. Orada terk ediliyor, kullanılıyor gibi ve Bir şeyin mükemmelleşmesi için yedi çarpı yedilik bir sistem var. Yani yedi tur atıyorsun. Mesela mineral yedi tur attıktan sonra bitkiye geçiyor. Bitki yedi tur attıktan sonra oraya geçiyor. Dolayısıyla şu an bunu neden söylüyorum? Kafamızdaki krallıklarla ilgili bir fikir olması açısından. Yani doğaya baktığımızda doğa krallığının ne aşamada olduğunu, neler yaptığını anlayabilmek gibi. Şimdi burada e, benim tavsiyem bu e, diyagram üzerine bol bol meditasyon yapmak ve bu diyagramı uzun süreler incelemek. E, çünkü bunu anlamak e, kafamıza bir nedensellik inşa edecek. Şimdi çoğu insan için böyle kişisel e, değişik yorumlarla bunlar ifade ediliyor. İşte ama bu yorumları sizin kendiniz gidip bulmanız lazım. Şimdi bir kritik yapmak ya da bir eleştiri için bunu söylemiyorum. Bu sistemin en ileri e, varlığı, en yukarıda olan Solar Logos'umuz. Hemen altında onun üçlemesi. Şimdi asıl ray'ler şu aşamadan, asıl ray dediğim yani Solar Logos'a gelen ray'ler bu aşamadan geliyor ama e, dediğim gibi bunların bir kısmı e, çok ileri şeyler. Yani gidip deneyimlediğinizde e, çok e, nasıl desem çok ince olduğu için tam net alamadığınız şeyler ama bir şekilde bu önermelerle ilerliyoruz. Ama mesela dünya içinde onu söyleyemem. Mesela şu şu küre içinde şu küre içinde deneyimleyebilme ihtimaliniz daha fazla. Çünkü bu küreden bize daha fazla enerji geliyor ama dünyanın üzerine çıktığınızda ve oradaki ray'leri anlamaya çalıştığınızda bu çok kolay olmuyor. Ee, Solar Logos'un altında üçleme var. Onun Trinity'si var. bir ile üç zaten aynı anlama geliyor. Yani çok yakın anlamlara geliyor diyelim. Çünkü birbirinin içinde var oluyorlar bir ile üç. Kırmızı, mavi ve yeşil ana üç ray. Toplam yedi renk var. üçe dört ana ayrım. Yani bir yerde yedi görüyorsak hemen üçe dörtlük bir ayrımı nasıl gözüktüğünü anlamamız lazım. Eğer yedili bir sistem varsa üç artı dörtlük bir ayrımın nasıl olduğunu keşfetmemiz gerekiyor. Çünkü bakın burada üçün altında e, dört var. Sanat Kumara, gezegen Rabbimiz. E, şimdi onun tabi isimleri de var. E, yani biz Sanat Kumara diyoruz ama bu e, Hint literatüründe bilinen bir isim daha çok. Ama bu tabi Kabala'da da geçiyor. E, Tora'da da geçiyor. Farklı yerlerde de geçiyor onun isimleri. Onun hemen altında üçlü e, Three Buddhas of Activities diye onun üç e, inisiyesi var.
Bu üç inisiyenin altında da asıl enerjiler, reyler dağıtılmaya başlıyor. İşte bize en yakın olan kısımlar sağdan, pardon soldan aşağı inen the will aspect, yani irade kanalı aşağı iniyor. Aynı zamanda Sanat Kumara'nın bulunduğu bu kısım, yani şu beşinci olan kısım e, hier, e, Şambala olarak ifade ediliyor. Yani gezegenimizin baş merkezi, irade merkezi. E, şu tarafta, e, yani onun altındaki tarafta kalp merkezi olarak geçiyor. Sanırım seste bir şey var. Birazcık gecikme var görüntüyle ses arasında ama ona da bir bakacağım. Ee, kalp merkezinin altında da dünya insanlığı var. Ee, members of ashramlar, inisiyeler, öğrenciler, probationer'ler. Ee, bu probationer'ler, daha doğrusu deneme yolundaki kişiler, onun altındaki bütün insanlık. Ee, şimdi bu burada da bir şey var. Yani üçlü bir yapımız var şu anda. Bir gezegen baş merkezi, irade merkezi, iradeyle alakalılar, yani alevle, kırmızıyla ilgili bir merkez var. Bir de gezegenimizin kalp merkezi var, hiyerarşisi. Hiyerarşi olarak adlandırdığımız ve bugün de konuştuğumuz konu. Bunun da başında Christ denilen varlık var. Tabi bunu konuşmak demek, e, inisiyasyonu konuşmak demek. Çünkü e, yani öğrenci şunu sormalı. Kim inisiye ediyor? Bu kadar. Eğer birisi inisiyasyondan bahsediyorsa şu soru sorulması lazım. Kim inisiye ediyor? Bu çok net. Yani bu böyle gizemli, e, işte arkası dönük bir insan, hayır. Eğer bir inisiyasyon varsa, bir yerde inisiyasyonla ilgili bir şey varsa çok net olmalı. Dışsal inisiyasyondan bahsetmiyorum. Üzerimize kıyafetler giyip değişik e, orta çağdan gelen, bana göre e, farklı anlamlara gelebilecek olan şeyler değil. İçsel dünyalarda, astralde, mentalde, Buddhi'de yapılan inisiyasyonlardan bahsediyorum. Oraya birilerinin gelip sizin ray enerjinize göre, biraz önce konuştuğumuz ray enerjilerine göre sizi inisiye edip sizin daha fazla sorumluluk veriliyor, daha fazla görüntüler almaya başlıyorsunuz, daha fazla anahtar veriliyor, daha fazla silah veriliyor, daha fazla alet edevat veriliyor, daha fazla yardımcı varlıkla bir araya geliyorsunuz, daha fazla organizasyonların içine dahil oluyorsunuz, sorumluluk alıyorsun, sorumluluk veriyorsun gibi. Dolayısıyla Christ dediğimiz ee, ne diyelim, varlık diyelim. Christ burada. Bunlar üçlü ana konu. Yani burada bir Manu var. Padmasambhava'nın üzerinde. Padmasambhava e, ya da Jüpiter, Master Jüpiter. Padmasambhava'yı e, Budizm'de biliyoruz.
E, tabii e, şimdi savaşlardan da ya da işte içsel dünyalarda yapılan savaşlardan da diğer şeylerden de bahsederken bunlar e, bu tarafla çok yakından ilgili. E, birinci Ray ile çok yakından ilgili. Ray'leri çok anlatmak istemiyorum ama Ray'leri konuşmadan da tabii hiyerarşi çok anlaşılmıyor. E, şimdi bu chart'ı birazcık böyle bırakalım. Üzerine zaten konuşacağız. E, ama burada konuşacağım şeyler çok e, temel şeyler olacak. Yani e, çünkü e, bunun takibi ve bunun anlaşılması çok e, vakit alan ve uzun süreli araştırmalarla yapılan bir şey. Burada sadece bir girizgah yapabilirim bununla ilgili. Evet, birazcık okuyalım. Siz de chart'ı incelersiniz. Yani e, tabii burada e, bakın gördüğünüz gibi Milarepa yani Jesus e, burada ve aralarında Christ'la çok yakından bir ilişki var. Christ'ın da bir altında Kutumi var. Kutumi'nin de bir altında Master D K var. Yani Master D K Alice Bailey ile çalışan. Zaten bu chart'ı veren de o. Yani şimdi bu ilişki, bu ilişkiler nasıl gözlenecek? Yani günlük hayatta bunlar nerede gözlenecek dediğinizde o işte öğrencinin yaptığı pratiklerle elde edebileceği bir şey. Çünkü kimse bir master'ı görmek ya da bir master'dan eğitim almak, öğretim almak peşinde değil, hizmet etmek durumunda. Hizmet de siz nasıl hizmet yaptığınızı zaten keşfettiğiniz zaman bir süre sonra hangi ray aşramınızı da keşfedeceksiniz. Ama tabii aşramın içinde olmak demek, e, inisiye olmak demek, master'ın, e, o üstadın sizi o aşrama alması demek. Yani e, aranızda artık bir ilişki var demek. Çünkü e, aşramlar, siz bir şey düşündüğünüz zaman, negatif bir şey düşündüğünüz zaman ya da bencilce şeyler düşündüğünüz zaman, işin içine cinsellik girdiğinde, başka bir şey girdiğinde ya da bir negatif bir şey olduğunda orası anında size görünmez oluyor. Oradan bir şey alamaz hale geliyorsunuz ya da çok yavaşlıyor. Kopmuyorsun belki ama daha yüksek benliğin genelde orada oluyor. Daha yüksek benliğin orada, oradaki işleri şuurlu olarak yapıyor. Sen buradaki bu konuşan, günlük hayatı hisseden kişi o oradaki ruhun ya da oradaki meleğin ya da daha üstteki spiritüel üçlüden buraya tesirler alamıyorsun. Orada konuşulan şeyleri bilmiyorsun. Ne yapman gerektiğini bilmiyorsun oradaki aşramla ilgili. Çünkü aranızda bir kopukluk oluyor. Dolayısıyla sen kendini burada düzgün manyetik olarak ayarlaman lazım ki oradaki elektriği alasın ve aranızda böyle bir ilişki olsun. Yani e, masterlarla e, öğrencileri arasında e, çok yakın ilişkiler var. Bazı anlarda buluşulur, bazı anlarda gidilir ama tabii hepsinin görevleri ayrı. Mesela kırmızının görevi ayrı. Görev dediğim, e, şurayı biraz okuyalım. Belki o zaman biraz daha e, anlayacağız. Çünkü çok açılmak istenen bir konu. E, konuşmamız da gereken bir konu. Yani bu, bu okus pokus değil ya da böyle bir gizemli bir şey değil. Apaçık burada. Ve insanlığın tarihi boyunca hep yan yana çalışılıyor. E, Hiyerarşi evrimin amaçlarına ulaşması, merkezimizin elektriksel kuvvetinin doğası ve niteliğinin bilinmesiyle ve merkezimizin logosun bedeninde tuttuğu yerin idrak edilmesiyle olur işte. T F C demek Theatres of Cosmic Fire demek. Bizim için e, gerçekten yukarı bir e, ezoterik kitap. E, eğer nasıl bir e, hani nasıl bir şeyler var dünyada, gizemler var diyorsanız arkadaşlar bu kitabı alıp incelemenizi öneririm. T F C Theatres of Cosmic Fire e, başlı başına bir kitaptır ve bizim de ne kadar ruhsal çocuklar olduğumuzu, ne kadar küçük olduğumuzu bize de gösteriyor bu kitabı çalışmak. Çünkü bize bambaşka bir şey, bambaşka bir seviyede olmamız gerekirken e, okuduğumuzda zaten anlıyoruz böyle olmadığını. Yani hiyerarşinin amacı insan evrimini ve diğer bütün dört krallığın eğitimini de e, bir araya getirmek ve onları geliştirmek ve bunun idrak edilmesi gezegen merkezimizin elektriksel kuvvetinin doğası, niteliği, merkezi. Merkez logosun bedeninde kalp merkezini oluşturuyorlar. Ee, İnsan da boğaz merkezini oluşturuyor. Boğaz üçüncü R ile alakalı, ifadeyle alakalı. Üçüncü R dediğim anda da yeşil renkle alakalı kısımlar. Bu renklendirmeler önemli arkadaşlar. Çünkü içsel dünyalarda işler reylere göre oluyor. Dolayısıyla ne renk görüyorsan o renklerle ilgili size bir şey gelmeye başlayacak. Çünkü renk bir ortak e, lisan gibi. E, tabii belli aşamalarda renkler ortadan kayboluyor ama belli aşamalarda renkler çok canlanıyor. Logos'un bedeni e, öğrencinin en keşfettiği sanırım en e, değişik ve ona en e, geliştirici şeylerden bir tanesi Logos'un bedenini anlamak. Çünkü e, dolayısıyla bu sefer insanlık ve hiyerarşi aramızda bir e, bir ilişki gelişiyor. Yani biz çağırıyoruz, onlar çağrıya cevap veriyor. Ben ifade ediyorum, onlar sevgiyi veriyor. Ben manyetik oluyorum, onlar elektrik oluyor. İnsanlığın gelişimi için birlikte çalışıyoruz. Onlar arkada çalışıyor, materyal üretiyor, düşünceler üretiyor, ilişkiler kuruyor. İradeyle aramızdaki bağı kuruyor. İrade demek Şambala. Yani Şambala'da oturan Lord'un yer, o tutuyor. Plan onda arkadaşlar. Planı elinde tutan kişi o işte. Yani bu dünya planı kimle dersek dünya planı orada. Ve onun tabii ki konseyinde. Şimdi konsey gibi, plan gibi şeyler konuşulduğunda böyle çok değişik. E, tabii ki D B, sol el bu bilgileri çok kirletiyor. E, işte konsey bilgisi, galaktik bilgi gibi böyle değişik şeyler yapıyor ama e, gidip deneyimle e, ne olduğunu ne bittiğini seviyenize göre deneyimleyebilirsiniz. Ama görsellikle işte şöyle oldu böyle oldu ben şunu gördüm gibi bir şey demenin bir anlamı yok. Yani şimdi Sanat Kumara'nın neye benzediğini söylesek ne olacak? Ya da onun e, işte yanında kimler vardı, şunlar vardı, diğer gezegenlerden, yani bu, bu öğrenciye bir şey katmaz.
Burada önemli olan nasıl bir ilişki içindeyim, nasıl bir ilişkiyi tamamlıyorum. İnsanlık ailesi ne demek? Ben insanlık ailesinde ne yapıyorum? Hiyerarşi insanlık ailesinde ne yapıyor? Şambala ya da kırmızı taraf, irade tarafı insanlık ailesinde ne yapıyor? Bunu görmek önemli. Bu ilişkileri anlamak önemli. Önce, önce ilk üçü anlamak. Yani irade, love, wisdom, sevgi ve bilgelik, bir de intelligence aspect. Yani zeka tarafı, zekanın altına da birçok şey giriyor. İşte burası mesela baba oğul kutsal ruh denilen taraf. Yani kutsal ruh burada daha çok dişiyle alakalı kısım, maddi kısım, doğa dediğimiz kısım ve doğa dediğinde de tabii içine birçok şey giriyor. E, melekler giriyor, işte yapı, inşaatçılar giriyor. Her türlü zaten inşaatçılar dediğiniz an e, inşaatçının dışında herhalde bir şey yok yani. Bütün sesler, beden, bir şeylerin taşınması, düşünceler, çok yakın bir ilişki içindeyiz inşaatçılarla. Ee, bunu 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 da doğada gözlemek gerekiyor. Çünkü e, aramızdaki ilişkiye dair bir şablona da ihtiyacımız var. Kabala bir şablon veriyor ama onun da kendi içinde sembolizmi var. Ve onu daha yukarıya entegre edemiyorsun. Evet, okültistler işte gezegenleri koyup biraz daha e, şey yapıyorlar, e, entegre ediyorlar ama şu anda asıl entegre, entegrasyon konusu bu. Blavatsky ile birlikte verilen o asıl Mahatmaların, Arhatların bilgisi zaten birçok şeyi etkiliyor sonrasında. E, Roskurvaları etkiliyor, okültistleri etkiliyor. Yani hemen hemen herkesi etkiliyor ve bir entegrasyon kurmaya çalışıyorlar. Üzerine de bu bilgi gelince, çünkü bu bilgiyi bizim şu anda bu bilgiyi bizim anlayabiliyor olmamız gerekiyor dünya insanlığı olarak. E, dolayısıyla o yüzden e, bunu çalışmak, bunu paylaşmak e, bizim için önemli. Yani e, yani Christ, mesela burada ilk, ilk algılayacağımız şey Christ ya da Mesih bir varlık değil, bir departman gibi. Çünkü altındaki üste çıkacak. Şimdi Christ gezegen hiyerarşisinde, inisiyasyonda siz yükseldikçe altınızdakini eğitiyorsunuz zaten. Yani herkesin birbirini eğittiği bir sistem. Dolayısıyla herkes bir üste doğru gidiyor. Herkes bir yerde kalmıyor. Birbirleriyle bağlı ilintiler var. Şimdi Sanat Kumara'nın mesela isimlerinden de bir tanesi sessiz bekçi. Çok uzun sürelerden beri e, bu dünyada beklediği söyleniyor ve artık e, planı uygulaması tabii ki devam ediyor. E, plan e, istediği gibi gidip ki istediğine doğru gideceğine dair de işaretleri farklı e, kişiler görüyor ve söylüyor. O nöbetini bir başkasına bırakacak. Bir başkası oraya geçtikten sonra o gidecek daha üstte, daha başka bir yere. İşte bu da mesela e, ya da Gautama Buddha, bizim dünyada en son bildiğimiz Buda, artık buradaki hiyerarşinin görevlerinden gitti. Başka bir sistemde başka bir şekilde yapıyor. Bu, burada bağı yok mu? Olduğu söyleniyor. Bazı günlerde özellikle Vesak Festivali'nde e, Hiyerarşinin Dışsallaştırılması kitabında Externalization of Hierarchy çok önemli bir kitap. E, çünkü hiyerarşinin dışsallaştırılması demek masterların görünmesi demek tekrar. Çünkü bu, bu ekip, bu mandala bir dönem dünya insanlığında yürüdüğü söyleniyor. Yani e, Atlantis'i hatırlayanlar, Atlantis'teki yaşamı, oradaki teknolojiyi, oradaki ilişkileri, dini hatırlayanlar, tapınaklarda olan bitenleri hatırlayanlar zaten e, bu tesiri oradan alacaklardır. Evet. Hiyerarşi planın özellikleriyle ilgili öngörüsü herhangi bir zamanda iki bin yıl ileriye uzanır. Ulusların Kaderi. Bu da önemli bir kitap. Ulusların Kaderi e, ray enerjileriyle, raylerle ulusları anlatıyor. Ee, şimdi bitirelim burada. Ee, ama bununla ilgili bir üç dört bölüm daha yapalım. Çünkü konu gerçekten açılmak istiyor ve yoğun bir e, bir taraftan böyle hani balonun üzerine ya da bir membrana bir taraftan bastırılır ya, bir basınç var. O basıncı birazcık dengelemek gerekiyor. Bakalım bir sonraki e, çalışmamızın ışığı nasıl olacak. Teşekkürler. Görüşmek üzere.